Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekeceğim. Hesabı yeni açtım. Ben böyle hesabım. Bir saniye. Şöyle karakterlerim var. Neyse. Bugün sürpriz konuk ile bir video çekeceğiz. Sürpriz konuğumuz Yunus Emre. Şimdi o zaman videomuza geçelim. Kabul et lan.
Maç başlıyor.
Şimdi anlatalım.
Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Top yükseldi, bakalım kim vuracak?
Allah.
Üstten gol peşinde.
Atamazsın, atamazsın. Atamazsın.
Kale duvarı gibi top geçirmiyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Atamazsın.
İyi vurursa gol olur.
Attım. Tamam.
İnanılmaz bir gol.
Tamam, relax, sakin.
Nefis. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ne oldu lan?
Vücudunu siper ediyor adeta. İyi vurdu.
Videodan önce bana bir şeyler diyordu. Ya da boş ver, bir saniye.
Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Skor 1-1.
Anam. Hadi bakalım.
Golü üstten arıyor. Kafasıyla vurdu. Şansını üst taraftan deniyor. Kafayla şut çıkardı.
Abi çok donuyor video çekerken.
Kendi kalesi oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek.
Bu arada Oyuncu Pro hesabını takip etmeyi unutmayın.
Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
O Yunus bu sürpriz konuğun hesabı.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Oyuncu zıplar.
Yunus Emre'nin hesabı.
Gol!
Oyuncu Pro.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Takip edip videolarını beğenirseniz sevinirim.
Üstten gol peşinde. Her iki oyuncu ağları deldi. Maçta son düzlüğe girildi. Yine tarafa doğru vurdu.
Güzel yorumlar da yapabilirsiniz.
Kafa vuruşu geldi.
Ah!
Maç 3-3. Güzel şut.
Bir de bana öğren de gel diyor ya.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Hop. Abi hadi.
Şansını kafayla denedi.
Tamam.
O nasıl bir şut? Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direğe çarptı bu golü adeta rakibine hediye.
Abi.
Top buzlandı.
Ah dur, yanlış özelliği kullandı.
Çok kritik saniyeler.
Heh.
İşte gol. İşte gol. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçta son anlar. Son maç sona erdi.
Ablacığım Rafa Silva diyor.
Bu zor maç bitti.
İlk maçta 5-4 bitti.
Şimdi oyuncular önüne
Ve ben aldım.
Let's play.
Şimdi reklam. Ben böyle en sevmediğim şey reklam izlemek.
Ne?
Üzerindeki
Kes. Oyna. Ne oluyor oğlum? Ya yine oyun dondu ya. Abi bak bana istek attı. Ben onu kabul ettim ama benim hesabım girmiyor. Quit atıp bana istek atması gerekiyor tekrar. Oyna. Tamamdır. Şimdi oldu.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Bakalım ilk top kimin olacak?
Hadi bakalım.
Kafayla şut çıkardı. Top yerinde durmuyor.
Hadi.
Bir orada bir burada.
O kadar kolay atamazsın. O kadar kolay atamazsın.
İlk gol geldi. Güzel şut.
Hadi oğlum.
Gol!
Hadi.
Müthiş karşıladı. Şansını üst taraftan deniyor. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
Ah!
Şansını kafayla deniyor. Gol, gol, gol!
Ağlama hadi. Bana az önce ağlama atarken iyi lan.
Sürekli 90'ı görüyor.
Ah!
Akıl dolu bir vuruş. İyi vurursa gol olur.
Oo bana
Güzel bir kafa vuruşu. Durum 3-2. Maç top buz oldu.
<sighs>
Gol geldi.
gol.
Gol geldi. Alta doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hadi.
45 saniyeyi doldurduk.
<sighs>
Kafasıyla vurdu. Bakalım beraberliği hangi taraf bulacak? Güzel bir kafa vuruşu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Oğlum bu nasıl emoji lan?
Yeşil yuvarlak direğe takıldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçın son 30 saniyesi. Yok böyle bir gol.
Ha! Abi şarjım çıkıp çıkıp duruyor.
Yerden sert vuruş. Skor 5-4.
Dakika başı şey geliyor.
Kafayla şut çıkardı.
Aa!
Rakibinin altından gol peşinde.
Beni sinirlendirdin oğlum.
Direğe çarptı. Havadan vurdu.
Ağlamayacaksın, hadi hadi.
Kafayla denedi.
<laughs>
Allah'ım gol! Ceza sahasına doğru kafa vuruşu geldi.
Kanka.
Maç bitmek üzere.
Ah!
Kafasıyla topu kaleye O nasıl bir şut?
Hadi tamam. Relax olmam gerekiyor. İyi maç.
Havadan vuruş. Son saniyeler top kendi ağlarında.
İyi maç. İyi maç. Bir kez de kendi kaleme atmayacağım tabii ki.
Hakem maçı bitirdi.
Şu anda 2-0.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için.
Normalde onun videosunu da çektik. Onunla birlikte video da çektik bu arada biz.
Tehlike
Onun hesabına gidip bakabilirsiniz isterseniz. Ula Yunis. Hadi bakalım Yunis. Tamam. Tamam.
Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve karşılaşma başladı.
Bu sefer süper güç kullanmayacağım.
Kafayla şut çıkardı.
Çünkü onda da süper güç yok.
Maç golle başladı. Yerden yuvarladı. Bunu da kurtardı.
Alsaymış bana ne ya, kullanacağım.
Şansını kafayla denedi.
Parası fakirse bana ne? Bana fakirim demiş.
Her şeyi kurtarıyor.
Abi.
Her şeyi.
İyi, iyi oynuyor bu arada.
Direğe çarptı.
İyi oynuyor.
İyi vurdu. Topu havada tuttu. Gol, gol, gol.
Bu arada Savaşçılar grubumuza, Savaşçılar FK takımımıza katılabilirsiniz.
Ayağının içiyle vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Oradan golü var. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Maç sonunda göstereyim.
Maç 2-2. Sürekli 90'ı görüyor.
Ah.
Gol, gol, gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Oğlum dakika başı.
Ve gol!
Ha.
Güzel şut.
O ininani, o ininani.
Maçta maç şimdi 4-3. Kaleye baktı ve şut çıkarttı.
Hadi. Abi.
Skor 4-4.
Tamam bitti.
Bu top kullanıldı. İki oyuncu da eşitliği henüz bozamadı. Üstten gol peşinde.
Önünde bu.
Top yerinde durmuyor. Görünmezliği buldu sanki. Maçta son mükemmel bir kafa golü.
Oo.
Fark çok az. Bu gole şapka çıkar.
Hayır. Abi ilk defa yeneceğim şimdi.
Hangisi gerçek top?
İşte bu.
Ortalık ve top ağlarda. İyi vurdu.
<laughs> Abi Rafa Silva diyor.
Kafasıyla gol geldi. Havadan vurdu.
Rafa Silva gibi de ayaksız değil o.
Kafayla şut çıkardı.
Şaka yapıyorum şaka, Rafa Silva da iyi.
Kafasıyla vurdu.
Anladın ya.
Top ağlarla buluştu. Sürekli 90'ı görüyor. Ve son 10 saniyeye bir kafa ve gol.
Ah! Öyle mi? Seni bir dahaki maçta göreceğiz.
Topu direğin dibi, süper bir gol.
Bir maç daha atacağım arkadaşlar.
Son saniyeler.
Bu maç 10 dakika olacak burada.
Bu şut gol olmalıydı. İşte son düdük.
10 dakika gibi bir şey mi olacak? Bilmiyorum.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Evet 10 dakika. 10, 11, 11, 11, 11. Aynen 11 dakika. Of, bir maç daha atacağım ve maç. Hayır la, yeter yeter yeter. Evet arkadaşlar. Beğenmediyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın.